Bu yöntemle arkadaşlar 6000 UC'ye istediğiniz sandığı, premium sandık, klasik sandık, bütün herhangi bir sandığı rahatlıkla açabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir uygulama ile bedava, hiçbir para ödemeden, program kullanmadan bedava UC kazanmayı göstereceğim. Nasıl mı arkadaşlar? Hadi videoya geçelim.
Familiar. You're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. You're familiar.
Arkadaşlar öncelikle Android bir telefonunuz olacak veya da iPhone. Google Play'e giriyoruz. Google Play'e giriyoruz arkadaşlar. Google Play'i gördüğünüz gibi buraya arkadaşlar arama kısmına Algida ile kazan diyoruz. Ve şu ilk çıkan uygulamayı resimde görüyor musunuz bilmiyorum ama ilk çıkan uygulamayı arkadaşlar indiriyoruz. Ben indirdim, siz de indirin arkadaşlar. Daha sonra bu uygulamayı açıp kayıt olun. Kayıt olduktan sonra arayüzümüz böyle bir arayüzümüz geliyor arkadaşlar. Ve bu arayüzde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada şu görmüş olduğunuz dondurmaları alarak ucuz, yani normal dondurmaları kendinin dondurmalarını alarak arkadaşlar basit şekilde günde 600 UC'ye kadar kasabilirsiniz. Ve nasıl mı izleyin görün arkadaşlar. Böyle bir arayüzle karşımıza çıktı arkadaşlar. Uygulamamızı açtıktan sonra böyle bir arayüz çıktı karşımıza. Arayüzümüz böyle. Arkadaşlar bu arayüzde şurada görmüş olduğunuz nokta beyaz kutunun içinde promosyon şifreni buraya gir yazıyor. Promosyon şifreni arkadaşlar oraya almış olduğumuz dondurmalardan oraya hemen arkadaşlar oraya giriyoruz. Promosyon şifreni gir yazan yere tıklayınca böyle bir sayfa açılıyor ve o şifreyi buraya girip altta kodu gönder yazıyor ve kodu gönderiyoruz arkadaşlar. Kodu gönderdikten sonra hesabımıza puanınız ekleniyor. Hesabınıza puan ekleniyor arkadaşlar. O puanınızı nasıl mı UC alacaksınız? Hemen göstereyim arkadaşlar. Buradan sağ alt köşede fırsatlar bölümünü görüyor musunuz? Bakayım arkadaşlar. Burada fırsatlar var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şöyle bir panelimiz var. En altta Pubg Mobile UC yazıyor. 60 UC. Size dondurmadan anlatayım. Bir dondurma arkadaşlar 75 puan ile 300 puan arasında oynuyor. Yani bir dondurmaya da 60 UC alabilirsiniz. Veya puanınıza göre değişiyor. Yani 250 puana buradan rahatlıkla 250 puana 60 UC alabilirsiniz. Siz bunu daha geliştirerek arkadaşlar nasıl geliştirirsiniz? Şöyle eş, dost, akraba böyle dondurmayı yiyen, dondurma alan arkadaşlarınıza kodlar atmasını, size atmasını rica edersiniz. Günde 10 kişiden kod alırsanız 600 UC ve bu 10 günde 6000 UC demek oluyor. Bu yöntemle arkadaşlar 6000 UC'ye istediğiniz sandığı, premium sandık, klasik sandık, bütün herhangi bir sandığı rahatlıkla açabilirsiniz.
Yani bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Daha sonra buradan Zula altını yapabilirsiniz. Blue TV üyelik alabilirsiniz. Veyahut da Riot puanı yükleyebilirsiniz. İnternet paketi bile alabilirsiniz bu uygulamadan arkadaşlar. Ve bu PUBG Mobile UC ne zaman kaldırabilir? Algida bu uygulamadan PUBG Mobile kaldırabilir arkadaşlar. Çünkü bir hafta öncesinde PUBG Mobile bu listede yoktu. Yani bu PUBG Mobile Algida'dan kalkmadan siz hemen varsa elinizde kodunuzu buraya girip kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten işinize yarar bir uygulama. Eminim seveceksiniz. Ve bu tarz avantajlı uygulamalar devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ha olmasanız da bu videodan yararlanırsınız ama bir sonraki videomdan yararlanamazsınız. Ben isterim ki herkes bütün videolarımdan yararlansın. Çünkü bundan sonra bu tarz videolar çekeceğim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored in the motherfucker in the house, boy. Bored in the motherfucker in the fucking in the. Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored in the motherfucker in the house, bored and I'm bored in the motherfucker in the house, boy. Bored in the house, bored in the house.